Evet, eli sopalı güzelimizle devam edelim. Gerçekten eli sopalı, fotoğrafı da ekrana getirelim. Aman trafikte böyle herhangi bir olay molay çıkarmayın, sesinizi bile yükseltmeyin. Çünkü Haydariye'yi hemen direksiyonun altından <laughs> çıkarabilir. Haydariye deniyordu değil mi yazıda da?
<laughs>
Haydar mı deniliyordu?
Haydariye mi?
<laughs> Böyle Sinem'in Haydariyesi demişler.
Ya <laughs>
İlk kez duydum.
Evet, ben biliyordum da Haydar mıydı?
Yani ona Haydariye denilmesini ilk kez.
Haydariye. Argo olarak Haydar denilen sopaya Sinem Sülün, normalde Haydar da <laughs> kadın olduğu için Haydariye demişler.
Haydariye.
Miss Model of Turkey 2005 birincisi efendim Sinem Sülün trafik magandalarına karşı sopalı bir önlem almış.
Vallahi.
Trafikteki tacizcilere adeta meydan okuyor. Tescilli güzelimiz arabasına binip ilahi adalet yazdırdığı sopayla korku salmış etrafa.
Ya bir şey söyleyeceğim de sevgili Sinem ya da böyle düşünen varsa arabasının arkasında yok işte golf sopası falan şey yapan da var. Şimdi Allah korusun başına bir şey gelecek de sen o sopayı çıkaracaksın da adama vuracaksın ya da yani.
Ya kadının gücü belli. Bir erkeğin karşısında ne kadar dövüşme tekniği de bilsen bir kadının gücü belli. Yani bir erkeğe nereye kadar karşı koyabilirsin?
Bir de yani çok korkunç bir şey sopa.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Sinem Sülün bir olaylı bir boşanma davası vardı.
Evet şimdi kayınvalidesi
2013 yılında bir boşanması oldu ve şöyle bir şey olmuştu Sinem Sülün'le ilgili.
büyük olay.
Çok ilginç bak, çok acayip akıllı, çok böyle kurnaz kızlardan.
Büyük olay. Evet.
Evindeki bütün konuşmaların kayınvalidesi ve kayınpederi tarafından öğrenilmesinden şüpheleniyor. Diyor ki nasıl kelimesi kelimesine benim bu evdeki konuşmalarımı onlar nasıl duyar diyor.
Kurcalıyor.
Ve evinde bir araştırma yapıyor.
Böcek mi?
Yatak odasındaki prizin içinden böcek çıkıyor.
Böcek çıkıyor.
Dinleme cihazı çıkıyor.
Aman Allah.
Sonra davalar, mahkemeler, o kocadan boşanıyor.
Açtı kaç dava.
O boşanma sırasında da kayınvalide düğünde takılan bütün takıları geri istiyoruz diyor. O da diyor ki işte benim tarafımın taktığı, sizin tarafı, bir de öyle dava açılıyor.
Aman aman.
Hadi o dava sırasında karşılıklı hakaretler, suçlamalar, aradan zaman geçiyor. Etiler'de ya da Bebek'te mi ne bir restorana gidiyor arkadaşlarıyla.
Evet doğru.
Bu sırada kayınvalide ceza almış ama aranıyor iddiasına göre.
Yemekte.
Bir oturuyor karşı masada kayınvalide, eski kayınvalide. Polis diye orada da birbirlerine giriyorlar mı?
Polisi çağırıyor, polisi çağırıyor.
Her iki tarafta karakola.
Bunlar aranıyordu diye polisi çağırıyor.
Of Allah'ım ya.
Bence o sopa elindeki ilahi
Ne yorucu bir hayat.
Başkasına mı gösteriyor sopayı diyor.
adalet sopası trafik magandalarına değil eski kayınvalideye. Canım anladık şimdi.
He, gönderme var
<laughs>
Evet evet, bir
orada.
Evet, evet.
gözdağı veriyor orada.
Evet.
Ya tabii ki şimdi artık günümüzde insanların tahammülü kalmadı. Bilhassa ben şuradan bizi izleyenlere şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Lütfen arabanızı mı çarptılar? Özür dileyin, tamam sorun yok deyin.
İndirin.
Sakın üzerine gitmeyin. İnsanlar çıldırmış durumda. Yani ben de işte geçtiğimiz aylarda böyle bir şey yaşadım.
Nasıl?
Ya adam bana çarptı.
Hatalı.
Hı.
Ben de çıktım hani bakacağım ne olmuş diye. İşte de bilmem ne dedim kardeşim tamam sorun yok. Yani baktım ki insanların tahammülü kalmadı artık hiçbir şeye.
Hı.
Yani o yüzden benim tavsiyem
Daha sakin.
Ses etmeyin.
hatalı olmasanız bile tamam kardeşim sorun değil ama ne olacak? Çünkü insanlar saldırganlaşıyor.
Ya hatalı olsan da olmasan da aslında.
Olmasan da sulhle yani çok uzatmamakta fayda var.
Evet. Tamam, polisi çağıralım dersiniz.
Katılıyorum.
Tutanak tutalım dersiniz.
Yok polise bile gerek olmuyor. Zaten resmini çekiyorsun, ediyorsun, halloluyor yani.
Yani.
O yüzden bu şunun için söylüyorum. İnsanlar o kadar sıkıntılar yaşıyorlar ki artık.
Evet.
Evet.
Tahammülü kalmadı hiçbir şeye.
Aynen.
Kimsenin birbirine tahammülü yok.
Aynen hele o trafiğin, o trafik malum.
Evet.
O Allah taksicileri de Allah sabır versin.
Ece.
Kolay değil. O yüzden sulhle hiç suya sabuna bırakın gelen mala gelsin.
Senin takıntın var mıdır sabah evden çıkmadan önce? Hani şunu yapayım ya da bunu takayım uğur getirsin başıma. Hani böyle
Benim öyle bir uğrum var.
Ne?
Onu hayat boyu çıkarmıyorum. Bak, arkaya verdim şimdi de.
ha, duan arkaya
Bakayım.
Bak.
doğru. Cevşen mi?
Bu. Bu bende 93 yılından beri var.
Ciddi misin?
Hiç çıkarmıyorsun.
Kaç?
Bir dönem kaybettiğimi zannetmiştim.
Evet.
Evet.
Annem de çıktı bu. Annem buldu. O gün bugün yani bir 6-7 yıldır hiç çıkarmıyorum.
Ha.
Bunu hiç çıkarmıyorum.
Evet.